Arkadaşlar herkese merhabalar. CW Enerji Mühendislik, Ticaret ve Sanayi. Arkadaşlar çok fazla soruluyor. Hisseye böyle bir genel baktım. Ne halka arz izahnamesine baktım, ne bilançosuna baktım. Ben biraz konuya değişik yaklaşacağım. Galata Wind vardı arkadaşlar. İlk çıktığı zamanı hatırlayanlar var mı bilmiyorum ama tahtada ben benzer hareketler gördüm. Çünkü o dönem yaptığı işe çok inanan adamlardan bir tanesiydim. Galata Wind tarafında ne oldu arkadaşlar? Bir bakalım beraberce. Şimdi şu grafik şaka gibi bir grafik arkadaşlar. Bakın şaka gibi bir grafik. Şurası Galata Wind'in halka arz süreci. Burayı hatırlayanlar vardır muhakkak. Bu baktım aşağıya doğru salıyor. Ya ulan dedim yani burada bir şeyler oluyor. Ya burada bir ters çanak formasyonu da var. Hadi şuraya bir ters çanak diyelim arkadaşlar. Galata Wind tarafında. Bakın şuraya bir ters çanak diyelim. Şu bölgeler bakın 3.42'ler, 3.40'lar arkadaşlar bakın bu bölgede ya dönüş için olumlu yerler olabilir diye ben kendi adıma o dönem düşünmüştüm. Bir miktar hisse de aldım. Tabii ki 3.40'lardan falan almadım. Onu söyleyeyim. Yani 3.40'lardan aldığım da var. Fakat hani alıma 3.40'lardan başlamadım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. 1.414 gibi başlamıştım ben burada alıma. Bir saniye. Evet buldum. Şöyle biraz karışık oldu ama bakın 4.19'dan alıma başlamıştım. 1.618 Fibo 2 seviyelerinden yaklaşık dönmüştü. Burada bir ters çanak formasyonu vardı. Şu bölge arkadaşlar 2 Fibo desteğine de geldiği için işte o gösterdiğim bölgelerden bir miktar mal almıştım. Bu tahtadan para kazandım arkadaşlar. Fakat yani bu grafiğin bakın hiçbir zaman ben bu kadar gidebileceğini düşünmemiştim. Ben şuradaki çanak boyu kadar hedeflemiştim. Yukarılara gittikçe bir miktar verdik. Burada konuyu uzatıyorum ama arkadaşlar bakın. İlginç bir durum var. Ha burada bu oldu. Tekrar bu olacak mı olmayacak mı onu bilemeyiz arkadaşlar. Ben burada şu bölgelerden elimdeki hisselerin zaten yukarıya doğru bir %30'unu 35'ini vermiştim. Yukarıya doğru da kalanları verdim. Trendi izlemediğim için bakın arkadaşlar en çok pişman olduğum hisse senetlerinden bir tanesi benim Gwind'tir. Yani buradan buraya gitti bu kağıt ve arkadaşlar ben bunu izledim. Yani sattım malı da yerine koymadım. %776 yukarıya doğru gitti ve yani dibini yakaladım nadir kağıtlardan bir tanesidir. Şimdi Yani burada bir kere arkadaşlar, yani burada böyle bir şey oldu. Böyle bir şey olacak olmayacak ben onu bilemem. Sadece iki grafik birbiriyle örtüşüyor. Burada böyle bir durum var. Şu anda burada 4 saatliklere indiğimiz zaman, bakın günlüklerden 4 saatliklere indiğimiz zaman şu bölgede arkadaşlar yukarıya doğru bir gitti. Şu bölgeye şey diyelim. Bunları da işaretleyelim hatta. Burası ne arkadaşlar? All time high. Yani burası bizim gördüğümüz en yüksek seviye hisse senedinde. Şu anda şurada bir likidite alanı vardı. Bakın şu bölgede bir likidasyon alanı vardı. Şöyle yapalım. Bakın şu bölgede bir likidite alanı vardı. Şu anda burası kırıldı arkadaşlar. Ben bu tahtayı izliyorum arkadaşlar. Henüz herhangi bir alım yapmadım. Yani bu bölgenin üzerine atarsa, şurada da düşük bir stop seviyesi verirse, bugün bütün gün bunu gözlemledim. Hani buradan yukarıya tekrar şuradaki bölge kaçmış, orasının koordinatını da söyleyeyim. 108.80'in üzerine bir atarsa, işte şurada da atıyorum %2'lik bir bana stop seviyesi bırakırsa, şu anda 0.28, %1, %2'lik bir stop seviyesi bırakırsa buradan mesela şeye girebilirim arkadaşlar. Bir tepki alımına girebilirim. Tabii ki yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum. Buradaki stop marjı uzarsa ben tekrar ne yapacağım arkadaşlar? Şeyde çizdiğim, bakın daha önce çizdiğim, Galata Wind'de çizdiğim şu formasyon. Umuyorum böyle bir şey gerçekleşmez. Fakat daha önce Galata Wind'de arkadaşlar bu yaşandı. Benim alım için beklediğim seviye şuradaki ters işte çanak hedefi 94.05'ler. Burası da az önce çizdiğimiz Fibo'yu tekrar çizelim. İki Fibo'lara denk geliyor mu onu merak ettim. Aşağı yukarı arkadaşlar 2.94.40 artık benim, yani şu bölge eğer gelirse kendi adıma toplama bölgem olacak. Eğer buradan yukarıya doğru bakın bu trend dönerse arkadaşlar Galata Wind'de yaptığım hatayı yapmayı düşünmüyorum. Onu üstüne basa basa söyleyeyim. Yani uzun bir süre elimde tutacağım hisse senetlerinden bir tanesi. Çünkü yani şey gibidir bu arkadaşlar. Satranç oynar mısınız bilmiyorum da ben satranç oynarken siyahlarla oynuyorsam her zaman vezirin önündeki piyonu çıkarım. Beyazlarla oynuyorsam şahın önündeki piyonu çıkarım. Sürekli aynı hamlelerle başlarsınız. Arkasından işte sağ taraftaki atı sürerim. Daha sonra sağ taraftaki fili, piyonu oraya fili alırım. Öyle bir savunma şeklim vardır. Yani bu tahtayı bu adamla bu adam hareketlerini veya bu grupla bu grup ben işin açıkçası benzettim arkadaşlar. Biraz yoruyorlar. Biraz yoruyorlar. Siz de grafiklere bakarsanız zaten göreceksiniz. Biraz yoruyorlar. Ama götürdükleri zaman da arkadaşlar gerçekten bu tahtada benim çevremde de çok iyi para kazanan insanlar oldu.
Yani zararın üstünde oturmayı çok güzel beceriyoruz. Karın üstünde ben kendi adıma da söylüyorum. Oturmayı çok fazla becerebilen adamlar değiliz. Ben buradaki malımı tutsaydım arkadaşlar gerçekten çok ama çok iyi olabilecekti. Dediğim gibi arkadaşlar bakın üstüne basa basa söylüyorum. Yani iki şirketi kıyaslamadım. Bakın daha sonra hani iki şirketi kıyaslamadım. CW Enerji'nin ne bilançosuna baktım, ne faaliyet raporuna baktım. Pahalı mı ucuz mu hiçbir şeyine bakmadım. Sadece grafik üzerinden gördüğüm bazı benzerlikler var, yaşadığım bazı tecrübeler var arkadaşlar. Çok fazla da talep geldi. Yani insanlar düştükçe alıyor, düştükçe alıyor. Fakat arkadaşlar bakın Gaming'de de çok yordular. Yani gerçekten çok yordular. Yani beklettiler. Şurada bir fincan yaptı. Daha sonra bir kulp yaptı. Burayı ters çanak aldı. İşte Fibo 2 seviyelerine kadar getirdi. Daha sonra buradan bir yukarı çıktı. Burada uptrend var. Ben kendi adıma söylüyorum. Ya beklesene, trend kırılmamış mesela bakın. Şurada yani burada bir şey olmuş. Tekrar şu bölgeyi kırmış. Hani all time high'ını kırmış şurada. Yani all time high'ını kırmış. Burada işte çanak hedefi bilmem ne falan diyene kadar ben burada trendi takip etseydim arkadaşlar gerçekten çok ama çok iyi para kazanacaktım. Burada böyle bir şey oldu. Burada olmak zorunda mı? Tabii ki değil. İzleyip göreceğiz arkadaşlar. Galata Wind'le de alakalı videonun altına yorumlar gelirse. Ya arkadaşlar bakın videoyu çok fazla izleyen insan yok. Ben kendi işlerimle alakalı uzun zamandır video çekmiyorum. Bir şirket kuruyorum. Borsa tarafıyla da çok yakından işin açıkçası son 3 hafta 4 haftadır ilgilenemedim. Burayı zaman ayırıyoruz. Yani kanala abone olursanız, videoları beğenirseniz bu tarz yayınlar daha çok gelecektir arkadaşlar. Yani işimizi daha bir şekilde yapıyoruz. Sadece ben kendi adıma söylemiyorum. Yani YouTube yayını yapan insanlar yani arkadaşlar bir videoyu beğenmeniz, altına bir yorum yazmanız kimseye para kazandırmıyor. Yani bir abone olun en azından. Bizi YouTube ön plana çıkarıyor. Böylece videolarımız daha çok izleniyor. Daha çok abone bulabiliyoruz. Yaptığımız işi daha bir şekilde yapıyoruz. Yoksa arkadaşlar inanın bana yani buradan gelen paralar 1000 lira, 1200 lira, 1300 lira, 1500 lira. Ben bir eğitim satmıyorum. YouTube'da bir katıl grubum var. Burada ne anlatıyorsak orada da aynısını anlatıyoruz ki oraya da bayağıdır video çekemiyorum. Orayı da şey yaptım. O tarafı da arttıracağım. Yani şey oluyor arkadaşlar. Yani inanın hani videolarınızın daha fazla izlenmesi, şey olması hoşuna gidiyor insanların. Siz de yayını beğendiyseniz en azından bir yorumla belirtirseniz sevinirim. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder, saygılar, selamlar sunar, bol kazançlar dilerim.